Yoksa Duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri, hoş geldiniz. Bir asansör ne kadar ilginç olabilir ki diye soruyorsunuz biliyorum. Listede birazdan göreceksiniz. O kadar ilginç örnekler var ki insan hepsini denemek istiyor. Lafı uzatmadan hemen başlayalım. on numara İnsan asansörü. Hem asansörle çıkayım hem de spor yapayım diye düşündüyseniz bu asansör size göre. Hollandalı firma Rombot tarafından tasarlanan asansör sayesinde katlar arasında insan gücü kullanılarak geçiş yapılabiliyor. Görüntüsü çok komik ama denemek eğlenceli olabilirdi. Evinize böyle bir asansör yaptırmak ister miydiniz? dokuz numara Araba asansörü. Düşünün, yeni bir arabanız var ve onu otoparkta yalnız bıraktığınızda başına bir şey gelir diye endişeleniyorsunuz. Artık değil. Bu asansör arabanızı tam olarak salonunuzun ortasına kadar taşıyor. Singapur ve Dubai'de örnekleri olan bu otomatik asansörler lüks apartmanların bir parçası. Salonunuzda çayınızı kahvenizi alıp araba manzarasına karşı keyif yapabilirsiniz. sekiz numara Bisiklet asansörü. Bu ilginç asansör Norveç'te bulunuyor. Bildiğimiz asansörlerden biraz farklı. Yokuş çıkarken bisiklet sürmek zordur bilirsiniz. İşte buna bir çözüm olarak bu asansör devreye giriyor. Bir ayağınızı platforma sabitliyorsunuz ve mekanizma sizi yüz otuz metre boyunca yukarı çekiyor. yedi numara Falkirk asansörü. İlk bakışta bir asansör gibi durmuyor, farkındayım. İskoçya'da bulunan bu makine bir tekne kaldıracı. İki su kanalını birbirine bağlamak isteyen mühendisler bu şekilde bir çözüm buluyorlar ve tekneleri yukarı aşağı taşıyarak iki su kanalı arasındaki trafiği sağlıyorlar. otuz beş metre çapındaki bu tekne asansörü türünün dünyadaki tek örneği. altı numara Yatay asansör. Sadece dikine giden klasik asansörleri unutun. Artık yeni asansörler bina içinde yatay olarak da ilerleyebilecekler. yüz seksen derece dönebilen asansör şaftları sayesinde asansörün gideceği yön değişiyor ve yatayda ilerleyebiliyor. Alman firma ThyssenKrupp tarafından tasarlanan asansörler birçok yeni binada kullanılmaya başladı bile. beş numara Kişisel asansör. Kore'de geliştirilen bu asansör çok katlı binalarda kullanılan bir acil durum asansörü. Normalde acil durumlarda asansörler kullanılmaz bilirsiniz. Ancak bu asansör elektrik ile çalışmıyor. Üzerindeki ağırlık sayesinde yavaşça aşağı iniyor. Tek yapmanız gereken üzerindeki pedala basmak.
dört numara Hammetschwand Asansörü. İşte karşınızda Avrupa'daki en uzun açık hava asansörü ve hatta en eskisi. Bu asansör İsviçre'de bin dokuz yüz beşte inşa edilmiştir. yüz elli üç metre yükseklikte ve bu mesafeyi bir dakika içerisinde alıyor. Yukarı çıkarken ise Alp dağlarının güzelliğini izleyebiliyorsunuz. yüz on dört yıldır çalışmaya devam eden bu asansöre binmeye cesaret edebilir miydiniz? üç numara Asansör oturağı. Japonya depremin en çok yaşandığı ülkelerden birisi. Böyle bir anda asansörde kalsanız ve tuvaletiniz gelse ne olur? Japonlar buna bir çare olarak asansör oturaklarını tasarlamışlar. Her asansörde bulunan bu minik tuvaletler sayesinde asansörde kalsanız dahi rahat edeceksiniz. Tek sorun o kadar kişinin yanında bunu nasıl yapacağınız. iki numara Zaman Yolculuğu Asansörü. on bir Eylül saldırılarında İkiz Kulelerin yıkılmasının ardından Yeni Dünya Ticaret Merkezi tek bir bina olarak yeniden inşa edildi. Bu binanın en tepesine çıkan asansör ise görülmeye değer. Asansörün içini kaplayan ekranlarda tam kırk yedi saniyede New York'un kuruluş hikayesini izleyebiliyorsunuz. Taş topraktan başlayarak devasa gökdelenlerin inşa edildiği modern zamanlara hızlı bir yolculuk yapıyorsunuz. bir numara Cam asansör. Bu yapı dışarıdan bakıldığında bitmemiş bir inşaata benziyor ancak değil. İç mekanı daraltmamak için havalandırma boruları ve asansörler binanın dışında bırakılmış. Sadece camdan yapılan asansörler ise panoramik bir şehir manzarası veriyorlar. doksan metre uzunluğundaki bina Londra'da bulunuyor. Bonus: Uzay asansörü. Ay'a asansör olsa gider miydiniz? Japon bilim insanları bu projeyi gerçekleştirmek için çabalıyorlar. Dünya üzerinden Ay'a uzanacak bir kapsül sayesinde hızlı bir şekilde seyahat etmek mümkün olabilir. Bunun için gerekli olan materyaller henüz tam anlamıyla hazır değil. Ancak yakın zamanda gerçek olabilecek bir proje. Siz ne düşünüyorsunuz? Bizden bugünlük bu kadar. Videoyu sevdiyseniz beğen tuşuna basmadan geçmeyin. Bu bizim için önemli. Ve kanala abone olarak yeni videolarımızdan hızlıca haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.